Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sırasıyla başlayacağız. BIST 100, dolar, gram altın, S&P 500, Dow Jones endekslerini ve en sonda total kripto para borsalarını inceleyeceğiz. Teknik grafikler üzerinde incelemelerle destek direnç noktaları ve birkaç indikatörle kontrol sağlayacağız. Aynı zamanda hangi endekse geçersek, örneğin bist 100 endeksine geçtik. Burada bist 100 endeksinin gelişimiyle, geleceğiyle ilgili, dolara geçersek dolar, gram altına geçersek de gram altının ne yöne gidebileceği ile ilgili sizlere yorumlarımı belirteceğim. Yani bugün cumartesi olduğu için pazartesi başlangıç için haftanın toparlamasını gerçekleştireceğiz. Önümüzdeki hafta endeksler ve yatırım enstrümanları nasıl bir seyir izler, sizlerle birlikte bugün hem teknik hem temel olarak bunu konuşacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorumlar tarafından bizi desteklemeyi lütfen unutmayın. Katıla özel eğitimlerimizi ve içeriklerimizi görmek isterseniz katıla abone olabilirsiniz. Bu akşam 9 civarında da katıla özel bir serimiz yine yayında olacak. Instagram ve Telegram gruplarımız var. Aşağı taraflara hem linklerini koyuyorum sizin için hem de buraya animasyon olarak isimlerini yazacağım. Telegram ve Instagram gruplarımıza katılmanızı ben son derece şiddetle tavsiye ederim. Çünkü burada farklı kişiler yorum yazamayacak. Sadece benim tarafımdan yazılar yazılabilir, açıklamalar yapılacak. Burada kap bildirimlerini sizlere sunacağım. Hisselerin teknik temel kısımlarının incelemelerini sizlere sunacağım. Patron alımlarını, patron satımlarını, özel durum açıklamalarını şirketlerle ilgili anlık olarak oraya düşürebileceğim. Çünkü normal bir video çektiğim zaman bu haberleri sizlere çekip, editleyip ondan sonra video olarak yüklemem arasında kap bildirimi neredeyse değerini kaybediyor. O yüzden sizlere hem Telegram hem de Finans ve Borsa'nın Instagram sayfalarını ziyaret etmenizi ve takip etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Videomuza geçtiğimiz zaman bist 100 endeksini görüyoruz. Bist 100 endeksiyle birkaç tane indikatörle bakacağım ama bakmadan önce konuşmamız gereken birkaç tane husus var. Burada konuşmamız gereken hususlardan ilk başı bist 100 endeksi için, yani borsalarımız için şu: faiz indirimi yaşanması Türk borsasından ve Türk piyasasından aslında yabancı yatırımcının çıkmasına neden oluyor. Yabancı yatırımcı çıktığı zaman da tabii ki borsalar aşağı yönlü düşüyor. Aynı zamanda faiz oranlarının azaltılması da yine borsaya aslında pozitif olması gerekirken negatif bir yansıma gerçekleştiriyor. Çünkü enflasyonun altında bir faiz veriyorsunuz. Aslında sizin nominal faiziniz değil ama reel faiziniz enflasyonun altında kalıyor. Yani eksi reel faiz vermeye başlıyorsunuz. Bu çok önemli bir sıkıntı haline geliyor. Aslında burada kazandıracak iki sektör GYO'lar ve bankalar olmuş oluyor. Bunlarla da ilgili bir videomuz var. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda bir diğer taraftan baktığımız zaman Çin tarafında büyük bir şirketin batma hikayesi yine borsalarımızı negatif etkiledi. Üçüncü ve aslında hepsinden önemli olduğunu düşündüğüm, çünkü 120 milyar dolar barındıran bir haberse varlık alımlarının gitgide azaltılmasıdır. Şimdi borsalarımızda, hatta tüm yatırım enstrümanlarında gelecek biraz daha satın alındığı için varlık alımlarının azaltılması demek bir daha asla, en azından şu cümleyi çıkartıyoruz bakın, bir daha asla Şu ankinden daha fazla varlık alımı olmayacak. O zaman geleceğe baktığımızda bir daha asla gelecekte daha fazla para girilmeyeceği algısı uyandığı için yine bu aşağı yönlü hareketi sağlıyor. İlla varlık alımlarının sıfıra çekilmesi gerekmiyor. Bir sonraki sene veya iki sonraki senede veya 3 ay sonrasında daha fazla varlık alımı yapılmayacağı kesin olduğu anlaşıldığı zaman gelecek fiyatlandığından dolayı borsalarımız, hisselerimiz aşağı doğru çekiliyor. Şimdi ben göstergelerden birkaç göstergeyle burada inceleyeceğim. Öncelikle Bollinger Bandlarına bakacağız. Günlük olarak ve haftalık olarak Fisher dönüşümüne bakacağız ve ardından bir de Kaufman hareketli ortalamamızı görmemiz gerekiyor. Burada Wave Trend osilatörünü de son olarak atıyorum. Şimdi Bollinger Bandlarına yaklaştığım zaman öncelikle orta kanalın altında hareket ettiğimi görüyorum. Bu benim için olumsuz bir durum. Neden? Çünkü yükselişler bakın orta kanalı kırıp yukarı doğru çıktığı zaman bizim için asıl yükselişlerin başladığını ve orta kanalın altına geçtiğimizde de asıl düşüşlerin başladığını görebiliyoruz. Bu teknik analiz biliminin bize sunduğu bir nimettir. Bollinger Bandlarına baktığımızda en azından şu seviyeleri, yani 1420'lerin üzerine çıkıp Bollinger Bandını yukarı yönlü kırmak bizi çok olumlu etkileyecektir. Kaufman'a baktığımızda Kaufman'ın gösterdiği seviye 1423 seviyesi. Aslında ikisinin kesişimi olarak şöyle de söyleyebiliriz. Daha da bir teyit payı koyarak 1425'lerin üzerine çıkışlar başladığı zaman, indikatörler al vererek bu çıkış başlattığı zaman ne olacak? Bizim için aslında olumlu bir al bölgesi olmuş olacak. Fakat aşağı yönde baktığımızda Fisher dönüşümünde olumlu bir sinyal alıyoruz. 30 Eylül tarihi itibariyle. Aynı zamanda bir trend osilatöründe de bir al sinyali oluşuyor. Bu bizim için acaba şu mudur demek? Şu kadarlık düşüşün hemen bir düşüş grafiğimize bakalım. %8'lik bir BIST endeks düşüşünün ölü kedi sıçraması veya bir sonraki dirence kadar, buradaki direncinde 1410'larda 1415'lerde görüyoruz. Buraya kadar sıçrayıp tekrar aşağı yönlü gelmeye devam edecek ve çekilmeye mi devam edecek? Yoksa Wave Trend'in ve Fisher'ın verdiği al noktaları aslında hem Kaufman'ı hem Bollinger Bandı'nın orta bandını kırıp yukarı doğru çıkmanın sinyali mi? İşte bunu anlamak için şurada fake'lere düşmemek için, keza buralarda oluşan fake'ler gibi fake'lere düşmemek için hareketli ortalamaların Bollinger Bandlarının üzerine geçmesini beklememiz gerekiyor ama dipten oluşan Wave Trend ve Fisher bizim için oldukça önemlidir. Haftalık bazı hemen şöyle kısaca baktığım zaman gördüğüm şey haftalık bazdaki Kaufman'ın 1450'ler seviyesini söylediği, haftalıkta hem Fisher'da hem Wave Trend'de sat konumunda olmamız. Günlükler birleşerek haftalığa etki ettiğini bilirsek ve bunu teknik analiz eğitim serilerimizde izlerseniz daha net anlayabileceksiniz. Bu ölü kedi sıçraması olmasının veya ölü kedi sıçraması gibi bir terim kullanmamız gerekmezse bu düşüşün ufak bir düzeltmesi olma ihtimalini ve Kaufman'dan dönebilme ihtimalini aslında bize daha da kuvvetlendiriyor. En azından bir müddet daha. Göstergelerim kalsın. Hemen dolar endeksine geçeyim. USD TR'ye yazarak geçiyorum. Şimdi dolar endeksine baktığımız zaman öncelikle ne görüyoruz? Kaufman bir kere yukarı yönlü epey süre önce kırıldı. 16 Eylül tarihleri itibariyle. Aslında dipten verilen Fisher ve Wave trendi görüyoruz. Bu aynı daha demin gördüğümüz grafikteki bist 100 endeksiyle alakalı olduğunu görebiliyoruz. Bu ne demek oluyor? Demek ki bist 100 endeksi de Fisher ve Wave Trend al verdiği yerde Kaufman'ı yukarı yönlü kırarsa gidişat yukarı doğru olacaktır. Fakat dediğim gibi burada Ekonomiyi etkileyen en önemli kısımlardan biri siyasi politik noktalar oluyor. Eğer yarın çıkıp da Şahap Kavcıoğlu, yani TCMB Başkanımız, biz faiz indirimine devam edeceğiz, baz aldığımız çekirdek enflasyon seviyesine inene kadar faiz düşürteceğiz veya %16,5'lara kadar bir iniş imkanımız var gibi bir cümle kullandığı anda borsalar tekrar yıkılırken dolar tekrar yukarı yönlü çıkar. Neden? Çünkü faiz daha aşağı bir para verdiği zaman bunun alternatif olarak dolar yatırımına geçiyoruz. Bildiğiniz gibi sanırım geçen ay 2,3 milyar dolar almış. Sadece bu küçük yatırımcı veya işte halk diyelim. Kendi halkımız 2,3 milyarlık bir dolar almış. Bunu görebiliyoruz. Ve bu bizim için oldukça kötü bir durum. Aynı zamanda tabii rezervlerimizin de durumu sıkıntılı. Bunu genel piyasa analizleri videosunda yine hafta içinde bir gün mutlaka inceleyeceğiz. Genel konuları konuşacağız. Fakat şu an dolarda baktığımızda aslında borsada bize verilen sinyalle aynı sinyali veriyor. Aslında biz iyi borsacı olup gerçekleri görebilirsek, tarafsız bir bakış açısıyla bilimi seçebilirsek aynı şeyleri görüyoruz. Bakın BIST 100'de dipten bir bu kadar düşüşün düzeltmesi gerçekleşiyordu. Aynı şekilde dolarda da şöyle ortalama %8'lik bir yükselişin bir düşüşü düzeltmesi gerçekleşiyor. O da muhtemelen 8.81'ler seviyesindeki burada çok güzel bir destek noktası var. Buradan 8.80 seviyesinden muhtemelen dönecektir. Yani Fisher'ın ve burada Wave Trend'in aslında verdiği sat bir düzeltme satı, kar realizasyonu satı olabilir ki keza benim de bir şu seviyelerden dolarım varsa veya olduysa, vardı ya da yok demiyorum. Buralardan tabii ki karımı realize ederdim. Neden bekleyeyim? Birkaç gün içerisinde veya bir ay içerisinde %5 %6'lık bir kar marjından bahsediyoruz. Burada önemli olan doların gidişatının kötü olduğunu anlamak için Kaufman'ın altına kırmayı takip etmeliyiz. Bu arada bir müjde de vereyim. Yeni bir eğitim serimiz çıkacak. Doları daha iyi anlayabilmek için doları TL'den bağımsız diğer para birimleriyle nasıl analiz edilebilir, nasıl yorumlanabilir sizlere bunu anlatacağım. Ve dünyada aslında ilk başlayan ülkenin, yani güne ilk geçen ülkelerle ilgili de çok önemli bir sizlere eğitim serisi başlatacağım 5 videoluk. Onu da burada duyurusunu yapmış olayım. Aynı zamanda Telegram ve Instagram gruplarımızı tekrar animasyonlarını koyuyorum. Telegram ve Instagram gruplarımıza katılırsanız bunların bildirimlerini daha erken alabilirsiniz. Asla bir hisse pazarlama, kavga, küfür olamayacak çünkü sadece ben yorum yapabiliyorum. Dolar tarafında da gördüğümüzde bizim için önemli nokta 8.70'lerin aslında altına geçerse Kaufman'ın aşağı yönlü kırdığını ve burada dolarda bir geri doğru gidişat olduğunu bekleyebiliriz. Fakat şu an için çok mantıklı gözükmüyor. Şimdi bunun mukabilinde hemen Dow Jones endeksine geçmemiz lazım. Çünkü burada Amerikan borsalarının da çok iyi gitmediğini görüyoruz. Bakın Amerikan borsalarında da aslında ciddi bir düşüşle karşı karşıyayız. Şöyle şuradan bakarsak %5'lik bir düşüşle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz ki Fisher dipten al vermesi, Wave Trend'le birlikte Fisher'ın dipten al vermesine rağmen tekrar burada 25 Eylül, 27 Eylül itibariyle bir düşüş trendine girdiklerini ve Wave Trend'in tekrar sat verdiğini, Kaufman'ın da altına geçtiğini görebiliyoruz. S&P 500 endeksine geçtiğimiz zaman S&P 500'de de aynısını görüyoruz. Bakın şöyle ortalama yine %5'e yakınlık bir düşüşle karşı karşıyayız. Kaufman'ın altına kırılmış. Wave Trend'le Fisher al verdiği noktadan itibaren sata geçtiğini görüyoruz. Yani dünya borsaları bu kadar gerilerken Keza burada uzun vadelerde de baktığımızda Kaufman'ın sürekli üzerinde hareket eden S&P 500'ün Kaufman'ın net olarak aşağı yönlü kırdığını görüyoruz ki bu oldukça olumsuz bir durum. Tabii ki bu varlık alımları konusu buralara kadar etki yapıyor çünkü 120 milyar dolardan bahsediyoruz. Belki dönen toplam finanstaki paranın 5-6 trilyon dolarlar, 7 trilyon dolarlar civarında, tam net rakamı şu an hatırlamıyorum ama olduğunu düşünürsek bu 120 milyar dolar çok ciddi bir etki yapıyor. Tabii ki S&P 500'ün geleceği planlayanları da burada çıkışlar yapıyor. Çünkü bir daha geçmişten daha fazla alım gerçekleşmeyecek, en azından bir müddet daha. Tabii ki bunun mukabilinde hemen bir faiz arttırımları da gelecek ama o senaryolar görülmese bile sadece daha fazla varlık alımı yapılmayacağı görülüyor. Hem Wave Trend'in hem Fisher'ın al verdiği konumdan birkaç gün sonra tekrar sat veriyor ve ciddi bir düşüşün başladığını görüyoruz. Olay bu olduğu zaman S&P 500, Dow Jones düşerken tabii ki Türk borsalarının artması da zor bir ihtimal olarak görüyorum ama ben potansiyelinin her zaman iyi olduğunu düşünüyorum. Bir başka noktaya gelecek olursak, gram altına geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. 9 aylık bilançolar açıklanacak. İşte ortalama 15-20 gün, belki bir ay sonra 9 aylık bilançolar açıklandığında da orada bilançoları iyi gelecek kağıtların tabii ki ortalama bir %10 ile %15 arasında primlenebileceğini göreceğiz. Burada iyi analizler yapıp 9 aylık bilançosu iyi gelebilecek şirketleri buradan yüksek karlarla çıkma ihtimaliniz çok daha iyi olacaktır. Bilançosu iyi gelebilecek şirketleri bulup analiz edebilirseniz o 9 aylık bilançoların açıklandığı zaman da bir %15'lik kar marjını aslında elde etmiş olabilirsiniz. Gram altına geldiğimiz zaman gram altın noktasında gördüğümüz gibi aslında gram altın çok ritmik çalışıyor. Şöyle uzun vadesine bakalım. Bakın yukarı yönlü bir gidiş başlıyor. Kaufman'ın üzerine attığı noktadan itibaren yükseliş başlıyor. Ta ki bu seviyeye 540'lar seviyesine kadar. Kaufman'ın ne zamanki altına gidiyor? Bir daha Kaufman'ın üzerine geçmeden aşağıda devam ediyor. Kaufman'ın üzerine çıktığında hep Kaufman'ın üzerine devam ediyor. Şu an Kaufman'ın altına kırdığı noktada hep Kaufman'ın altında hareket etti. Şu an gördüğümüz nokta Kaufman hareketli ortalamasının üstüne geçtiği nokta. Şurası itibariyle hem Fisher'da hem Wave Trend'de bir al geldi. Sizlere bir ay önce çektiğim videoda söylemiştim. Altın alanlar orta vade sabrettiği zaman para kazanabilecek diye. Muhtemelen Kaufman'ın üzerine geçmesi birkaç gün daha teyit beklenebilir ama yukarı yönlerde bize ciddi kar marjları verecektir. Bu noktada yine bir tespitimizin doğru çıktığını sizlere nacizane görüşümüzün doğru olabildiğini söylemek istedim. Bunu diğer hisselerde de, örneğin kat kat gidecek hisseler, loto az patlama yapacak hisselerde de bir müddet sonra anlaşılacak. Keza Masar Zorlu Holding'in birkaç ay içerisinde %80 vermesi, Çimsa'nın %40, Çusa'nın %40'lar seviyesinde kar marjları vermesi bunları doğru yapıyor. Haterlar geliyor ve kötü yorumlarda bulunuyor ama işin bilimini hiçbir kötü yorum değiştiremez. Bu seviyelerdeyken de altında bir tepki alışıyla en azından bir miktar kar marjı verilebileceğini sizlere söylemiştim. O videoyu çektiğim tarihten itibaren de bakarsanız epeyce bir kar marjı bıraktı ama daha iyi kar marjına da gidiliyor. Şu an Kaufman'ın üzerine çıkmışken çok satılacak bir seviye değil. Tabi bekleme vadeniz varsa. Bugün sizlerle yaptığımız bist 100, Dow Jones, S&P 500, gram altın ve dolar TL analizinin sonuna geldik. Piyasaların gidişatını görebilmemiz için gram altında olumlu seyirdeyiz.
Fakat borsalarda mutlaka Kaufman seviyesini beklememiz gerekiyor. Ama borsamızın BIST 100'ün altında o ta ki Şahap Kavcıoğlu'nun göreve geldiği günden beri bir potansiyel bekliyor. Ne zaman patlama yapar? Bunu uzun vadeci olanlar görecek. Ama Şahap Kavcıoğlu çıktığında, yani TCMB Başkanımızın değiştiği o yıkıldığı günler ben de çok fazla dipten kademelendim. Daha da kademelendim. Üstüne bir sürü kez kademeli alım satım yaparak lot sayımı arttırdım, kadememi düşürdüm. Bekliyoruz. Bence hala borsalar için çok büyük umutun olduğu ve satılmanın çok mantıklı olmadığı senaryolar. Önümüzde seçim var. Bakalım seçim sonrası ne olacak? 2024-2025'e kadar tutabileceğimiz ciddi portföyler gerçekleştirmeliyiz kendimiz için. Videomuzu izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve özellikle borsadan anlayan, özellikle yorum yapıp tartışmaya açık, eleştiriye açık insanların yorumlar kısmında kendi görüşlerini belirtmesini isterim. Tartışarak kendimizde daha farklı görüşlere ulaşabiliriz. Ben kendi görüşümü, sizler kendi görüşünüzü söyleyerek çok ciddi yerlerde iyi ve kaliteli bir tartışma ortamı sağlayabiliriz. Katıl butonuna üye olmanızı tavsiye ederim. Orada çok ciddi eğitimlerimiz oluyor. Aynı zamanda Telegram ve Instagram gruplarımızı ziyaret etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.